HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu da asgari ücretlerle ilgili açıklamalarda bulundu. Başka konulara da değindi. Asgari ücretlinin, emeklinin ve çiftçinin yaşadığı sorunlara dair konuştu. Asgari ücretin çalışanın aile fertlerine yetecek şeklinde tanımlanması gerektiğini belirtti Yapıcıoğlu. Ayrıca asgari ücretliden vergi alınmamalıdır çağrısını da yineledi. Devamında emekli maaşlarının insanca bir hayatı sürdürmeye yetecek kadar olması gerektiğini belirten Yapıcıoğlu, devletin girdi maliyetleri artan çiftçiyi de doğrudan desteklemesi gerektiğini bir kez daha hatırlattı HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu.
Kamuoyunun cevabını merakla beklediği soru iki bin yirmi iki asgari ücret ne kadar olacak? Asgari ücret beklentileri hakkında HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu da değerlendirmelerde bulundu.
Asgari ücretle ilgili olarak öncelikle işin tanımından başlamalı. Şu anda mevcut tanımda asgari ücret tanımının içerisinde işçinin ailesi yoktur. Bakmakla yükümlü olduğu kimseler yoktur. Asgari ücret sadece tek başına işçinin zorunlu ihtiyaçlarına yetecek ücret olarak tarif edilmektedir. Halbuki bütün nüfusun çocuk yaşta olanların da çalışması imkan dahilinde olmadığına göre asgari ücretle çalışan kişinin hem kendisine hem de bakmakla yükümlü olduğu aile fertlerine yetecek bir ücret şeklinde tarif edilmesi, tarifin bu şekilde, tanımın bu şekilde değiştirilmesi mutlaka yapılması gereken bir şey, adılması gereken bir adımdır.
Yapıcıoğlu asgari ücretten vergi alınmaması çağrısını bir kez daha yineledi.
Asgari ücretle ilgili olarak bizim parti olarak yola çıktığımız iki bin on iki yılından beri tekrarladığımız bir şey vardır. Asgari ücretliden vergi alınmamalıdır. Zira dönem dönem açlık sınırının birazcık üzerine çıksa da genellikle asgari ücret o dolaylardadır. Yani as, açlık sınırının birazcık üstünde veya bazen de bugün olduğu gibi açlık sınırının altına bile düşebilmektedir.
HÜDA PAR Genel Başkanı asgari ücretliden vergi alınmayacağının anayasal hüküm haline getirilmesini istedi.
Bizim bir önerimiz daha vardır HÜDA PAR olarak. Biz diyoruz ki asgari ücretten vergi alınmayacağına dair hüküm anayasal bir hüküm haline getirilmelidir. Ta ki hükümetler değiştiğinde ya da yarın bir gün konjonktür farklılaştığında başkaları yeniden asgari ücretten vergi almaya başlamasın.
Yapıcıoğlu'nun gündeminde milyonlarca emeklinin yaşadığı sıkıntılar da vardı.
Memlekette milyonlarca emekli şu anda asgari ücretin altında emekli aylığı almaktadırlar. Bunların Memlekette yıllarca, kimi yirmi yıl, yirmi beş yıl, otuz yıl, hatta otuz beş yıl emek verdikten sonra emekliye ayrılmış, yaşını başını almış insanların bu yaştan sonra gidip yeniden e, çalışmalarını kendilerinden isteyemeyeceğimize göre kendilerine ödenen emekli aylığının veya maaşının onlara insanca bir hayat sürdürebilmeye yetecek kadar bir e, meblağ olması gerektiği herhalde her türlü tartışmanın üzerindedir.
Dar gelirli vatandaşlar için elektrik, doğalgaz ve suyun ücretsiz olması gerektiğini belirten Yapıcıoğlu şu uyarıda bulundu.
Dar gelirli vatandaşa fert başına belirlenecek sabit bir miktar elektrik, gaz ve su ücretsiz olmalıdır. Dar gelirlerden bunların ücreti alınmamalıdır. Yoksa bu hayat pahalılığı ve bu aşırı fiyat artışları sosyal patlamaları da yol açabilecek boyutlara ulaşabilecektir.
Döviz fiyatındaki artış nedeniyle tarımsal girdi fiyatlarının çok ciddi oranda arttığına dikkat çeken Yapıcıoğlu, çiftçiler için de ciddi destek paketlerinin açılması gerektiğini söyledi.
Çiftçi hiçbir şart altında üretim maliyetinin altında ya da üretim maliyetine eşit bir fiyatla ürününü satmak zorunda bırakılmamalıdır. Her halükarda çiftçi hayatını devam ettirmeye yetecek, insanca yaşamaya yetecek bir gelir sahibi olmalıdır. Bunun için eğer piyasadaki fiyatlar çiftçinin maliyetlerini karşılayabilecek kadar değilse mutlaka bu fiyatın üzerinde gerekirse devlet doğrudan destek şeklinde çiftçiyi rahatlatacak adımlar atmalıdır.